Herkese merhaba. Mutfağıma yeniden hoş geldiniz. Bugün sizinle farklı ülkelerin yemeklerini denemeye devam ediyoruz ve bugün sırada İngiltere var ya da Birleşik Krallık demem daha doğru sanırım. Yani sanırım inkar edemeyiz ki İngiltere'nin aslında öyle mükemmel bir mutfağı falan yok. Hatta direkt mutfağı yok <laughs> da diyebiliriz. Hani Türk mutfağının ya da ne bileyim İtalyan mutfağı, Fransız mutfağı, Asya mutfakları işte Kore'dir, Japonya'dır falan hiçbirinin yanından geçemez biliyorum. Ama ben ergenliğimde YouTube bağımlısı olan ve sürekli de bu İngiliz YouTuber'ları izleyen biri olarak kimdir efendim? İşte Zoella'dır, Dani's Not On Fire'dır, Charlie So Cool Like'dır, bir sürü vardı. Ve ben sürekli onları izliyordum. O yüzden böyle aklıma takılmış, denemek istediğim, merak ettiğim bazı yemekler var. Ve onlardan birkaçını bugün deneyeceğiz. Yani araştırma kısmında hani ne gibi yemekleri varmış, neyi burada yapabilirim, neyi merak ediyorum, ne güzel görünüyor vesaire diye araştırırken en zorlanmadığım ülke oldu sanırım. Çünkü dediğim gibi o izlediğim videolardan hep aklımda bir liste var. Bunları İngiltere'ye gidersem deneyeceğim diye. İngiltere'ye gidemiyorum. O yüzden evde deniyoruz. Neleri deniyoruz? Bir, Scotch Eggs. Hiç duymadıysanız eğer böyle haşlanmış yumurta ama onu bir ete kaplıyorlar ve kızartıyorlar. İçli köfte gibi düşünün. Ama et içinde değil dışında ve içi yumurta. Saçma bir benzetme mi oldu bilmiyorum. Neyse. Sonra bir Sunday roast hazırlayacağız. Ondan sonra bir de mince pie yapacağız. Onların ne olduğunu vesaire de yaparken anlatırım. Önce Scotch Eggs ile başlıyoruz. Malzemeleri saymıyorum bugün çünkü bu video zaten birazcık uzun olacakmış gibi hissediyorum. Yani tarifler kolay aslında ama incik cincik ufak tefek bir sürü şeyler yapacağız. O yüzden uzun sürebilir gibi ve bugün ben burada yorulacakmışım gibi. <laughs> Ama tarifleri her zamanki gibi bilgi kutucuğuna bırakıyorum ve malzemeleri vesaire vesaire de yazıyorum oraya. O zaman geçelim. Öncelikle ben bir yumurta haşlayacağım. Yani bir tane haşlayacağım <laughs> çünkü ben bir tane yapacağım kendime kadar. O da aklınızda bulunsun. Diğer malzemeleri de ona göre ayarlayacağım ben. Takip ettiğim tarifte bu yumurtayı birazcık böyle yumuşak bırakıyorlar. Hani poşe yumurta gibi yapıyorlar. Kesince böyle akışkan oluyor. Ama orijinali öyle değil. Orijinali bayağı sert haşlanmış, normal, tamamen haşlanmış bir yumurta. Ben de büyük ihtimal orijinali gibi yapacağım. Hem asıl yemeğe sadık kalmak için hem de poşe yumurtayı tutturamazsam diye korktuğum için. <laughs> Şimdi buraya önce kıymamı alıyorum. Yani tarifte domuz etinden kıyma kullanılıyor ama biz dana eti kullanacağız. Bir yumurtayı kaplayacak kadar. O da 120 gram falan yapacak. Sonra bir tutam maydanoz doğruyorum. Biraz da ada çayım var. Yani tarifte aslında taze ada çayı kullanılıyor. Ama öyle bir şey olmadığı için ben de şu kuru ada çaylarından böyle baharatımsı bir şey yapmaya çalışacağım kendimce. Aromasını katsın en azından diye.
Bunun hepsini koymayacağım çünkü zaten yoğun aromalı bir şey. Yeter herhalde. Sonra bazı baharatlar ekleyeceğiz. Mesela muskat cevizi. Göz kararı. Bundan da az koyacağım. Bu da çok aromatik bir şey çünkü. Karabiber. Kaşığın ucuyla yeni bahar. Yine kaşığın ucuyla cayenne pepper. Yani bir acı toz biber. Ama bu bizdekilerden biraz daha acı. Biraz esmer şeker, hardal, soya sosu. Yani aslında Worcestershire, şuraya yazayım <laughs> ne sosu olduğunu. Olmadığı için onun yerine ben soya sosu koyuyorum biraz. Ve tuz. Karıştırıyorum. Buna elimle girmem lazım. Şimdi şu harcımın baharatı falan iyi mi diye bakmak için şurada minik bir parça pişireceğim. İyi. Bir garip geldi ama. Şeker koyduk ya, böyle tatlımsı biraz. Ama aynı zamanda tuzlu ve acı. Biraz daha acı olabilir. Ama yok, İngilizler acı yemez herhalde. Neyse. Devam ediyoruz. Şimdi yumurtamızı kaplayıp kızartma işlemine geçiyoruz. Önce şu haşlanmış yumurtamı bir soyacağım. Bu arada burada kaselerimi de hazırladım. Birazdan geleceğim oraya. Önce şunu bir soyayım. Suyun altında soymak daha kolay oluyormuş. İnanmadım. <laughs> Benimki %100 sert olmadı galiba. İçi kayısı oldu birazcık. Ve bu sarısı niye ortada değil? Beni biraz sinir etti ama neyse. Şimdi burada dümdüz un var. Burada yumurta var. Burada galeta unu var. Ama bu yumurtanın içine birazcık da su koyacakmışım. Ve bunu çırpıyorum. Ve bunu kapatacağım böyle. Çok bile oldu biliyor musunuz? Yani bu et fazla oldu sanki. Şöyle kaplıyorum bunu. Şu şekil. Sonra unumun içine birazcık tuz alıyorum. Biraz da karabiber. Şimdi önce bunu una bulayacağım. Şöyle. Ondan sonra yumurtaya geliyorum. Sonra da pankoya geliyorum. Sonra yumurtaya tekrar gidiyorum. Ve pankoya tekrar geliyorum. Yani iki kat panko yumurta yaptım. Güzelce kapladım bunu. Ve şimdi kızartacağız. Yağımı kızdırıyorum şimdi burada. 175 derece falan olması lazım. Koyuyorum. Bir 6-7 dakika falan pişecekmiş ya da işte altın sarısı olana kadar. Ben bu yağı sabit ısıda tutmakta çok zorlanıyorum. Altını kapatıyorum, çok soğuyor. En kısıkta açsam bile çok ısınıyor. Artık idare edeceğiz. Alıyorum. Şurada hemen bir tuzluyormuşuz onu. Ve hazır, birazcık soğusun, deneyelim. Kesiyorum bakalım. Et katmanımı birazcık ince yapmışım ama büyük ihtimal benim için daha iyi olacak. Şöyle. Ve tabii ki benimki daha koyu renk gözüküyor et kısmı dana olduğu için domuz yerine. Yani görüntü olarak %100 uymadı. Tat olarak da %100 o sebeple uymayacak ama Türkiye'de <laughs> elimden anca bu kadarı geliyor. Deniyorum.
<laughs> Yani ne beklediysem haşlanmış yumurta ve et kombinasyonu bence hiç hoş değil. Bir de kızarttık üstünü panelleyip aşırı ağır geldi şu an bana. Hem tat olarak hem yağlı. Ben normalde yumurta kokusundan rahatsız olan bir insan değilim. Hani fark etmem bile ay yumurta kokuyor falan hiç dememişimdir hayatımda. Ama bu ısırırken gerçekten buram buram yumurta kokuyor. Et de ayrı bir ağır. Yok, ben bunu yiyemeyeceğim. Kötü yani, kötü. Yani bu video İngiliz mutfağının ne kadar kötü olduğunu kanıtlama videosu falan olabilir. <laughs> İlk tariften böyleyse, gerçi sonraki tariflerden birazcık daha ümitliyim. Puan veriyorum 10 üzerinden 1. Merakım gitti mi gitti. Bundan sonra hayatımın hiçbir döneminde ay Scotch Egg de nasıl bir şeymiş falan diye düşünmeyeceğim. Kötü bir şeymiş. Ve gelelim ikinci tarifimize. Bir Sunday roast hazırlayacağım şimdi. O ne? İngilizlerin genellikle pazar günü yedikleri bir akşam yemeği. Roast yani fırınlanmış şeyler. Böyle aşırı spesifik bir şey değil. Hani daha çok şemsiye terimi gibi. Neyi fırınlayacağınıza siz karar verebilirsiniz. Yani evde ne olduğuna bağlı olarak ya da canınızın ne istediğine bağlı olarak. Ama genelde işte bir tür et oluyor. Dana eti olabilir, domuz eti olabilir, tavuk eti olabilir. Ben bugün tavuk yapacağım. Yanında da sebzeler oluyor. İşte patates, brokoli, brüksel lahanası, havuç, bezelye, ne isterseniz. Patatesi de bazen fırınlayarak yapıyorlar, bazen patates püresi şeklinde yapıyorlar. Bir de bu Sunday roast'ta çok sık karşımıza çıkan bir şey Yorkshire pudding. Pudding dediğime bakmayın, tatlı bir şey değil, böyle ekmek gibi, poğaça gibi bir şey. Ve aslında onu merak etmiştim ben. Sadece onu yapıp deneyecektim. İlk baştaki planım öyleydi. Çünkü geri kalan şeyler işte fırınlanmış sebzeler, tavuk vesaire zaten klasik şeyler. Hani ilgi çekici bir şey yok orada diye. Ama Yorkshire pudding dediğimiz şeyi kimse tek başına yemiyor. Hep bir şeylerin yanında eşlikçi olarak servis ediliyor. Dedim o zaman ben yapmışken bari yanına bayağı bildiğimiz Enikonu Sunday Roast da hazırlayayım. Öyle onu yapacağım şimdi. Ben tavukla yapacağım. Yanına da sebze olarak patates, havuç ve bezelye kullanacağım. Üstüne bir de gravy yapacağız. Ufak tefek de olsa bir sürü şey hazırlayacağımız için çok oyalanmadan bence ben işe koyulayım. Şimdi ilk önce Yorkshire pudding'i yapacağım. Bunu da hep böyle İngiliz aksanıyla söyleyesim <laughs> geliyor bu arada. Yorkshire pudding diye. Neyse, bayağı bildiğimiz böyle krep hamuru gibi bir şey yapacağız. Un, süt, yumurta, tuz kullanarak. 60 gram un alıyorum. Ben yine yarım ölçü yapıyorum. Bir çay kaşığı falan tuz. Bunları bir karıştırayım. Şimdi tarifte 3 yumurta diyor benimkinin 2 katı ölçü için. O yüzden ben 1,5 yumurta koyacağım. Şuraya bir yumurta aldım. Birinin de yarısını alacağım. 150 mililitre de süt alıyorum. Bunu da yumurtanın içine koyuyorum. Sonra bu ikisini yavaş yavaş karıştırıyorum.
Şimdi bunu dinlenmeye dolaba gönderiyorum. Bu adım önemliymiş, dinlenmesi lazımmış. Bu sırada fırınımı açıyorum. 220 dereceye ısınacak. Zaten fırın ısınana kadar harcımızın bekleme süresi de dolmuş olacak. Yani buzdolabında 10-15 dakika falan durması yetiyormuş. Şöyle bir kalıp kullanıyoruz. Bunun her deliğine şimdi bir tatlı kaşığı yağ koyacağım. Fırınım ısındı. Dibine yağ koyduğum şu kalıbı fırına koyuyorum şimdi. Bir 10 dakikada o içinde ısınacak. Böyle cozur cozur bir yağ olacak. Şimdi şu harcımızı çıkardım dolaptan, bir karıştırıyorum. Bundan sonraki kısımda bayağı hızlı olmamız gerekecek. Çünkü kalıbı fırından çıkaracağım. O cozurdarken bunu koyacağız içine. Ondan sonra da hemen fırına atacağız tekrar. Umarım başarabilirim. Bu arada çeyrek kap ölçü kullanacağım her muffin deliği için. Yani bir kahve fincanı ölçüsü aslında bu. Oy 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 oy. Nasıl alacağım bunu buradan? Ve hemen tekrar fırına. Sıçtık. Ay neyse, kapat. 20 dakika pişecek ve asla açmıyoruz kapağını. O sırada ben fırınlayacağım. Daha doğrusu air fryer'da yapacağım ben. Sebzeleri hazırlamaya başlıyorum. Havuç kullanacağım. Patates kullanacağım. Biraz şöyle büyükçe parçalar keseceğim. Elma dilim gibi ama yani o boyutta. Şimdi bütün kullanacağım sebzeler falan burada ve tavuğum. Şöyle tavuk but kullanacağım ben. Bunları bir de baharatlayacağım tabii ki de. Birazcık yağ. Bezelye ile havuca sadece tuz koyacağım. Patatesler için şöyle bir baharat karışımım var benim. Hep kullanıyoruz Polonya'dan. Ondan koyacağım yine. Tavuklarıma da şöyle bir baharatım var. Yine bu da Polonya'dan grill için, mangal için falan bir baharat karışımı. Güzelce kaplıyorum. Ve şurada air fryer'ımın sepetine koyacağım hepsini. Bezelyeler hariç onları koymayacağım. Çünkü sanki yanar değil mi onlar? Bunlarla aynı dakikada pişmez. Gerçi tavukla sebzeler pişecekler artık. 20 dakika 180 derece. Sebze dediğimde 15 dakika 170 derece. Evet, tavuk da pişiriyorum. Çıktı bu arada Yorkshire pudinglerim. Benimkiler biraz fazla kızardı sanki. Tam süresi dolmadan çıkardım o yüzden. Ve bayağı pofidik pofidiklerdi. Şimdi iniyorlar yavaş yavaş. 2 dakika önce falan alsaydım daha iyi olacaktı sanki. Neyse, idare edeceğiz. Şimdi bir de gravy yapıyorum üstüne sos olarak. Şöyle bir kupa su alacağım. Kaynar su. Ve bunun içine yarım küp et bulyon.
Yarım küp de tavuk bulyon koyuyorum. Bunları bir eritiyorum. 30 gram tereyağı alacağım. Ve bunu eriteceğim. 2 yemek kaşığı un koyuyorum. Soğan tozu koyuyorum ve karabiber koyuyorum. Sonra şu et ve tavuk suyumu yavaş yavaş ekleyeceğim. Bu bembeyaz bir şey oldu. Bunun kahverengi olması lazımdı. Bulyondan sanırım. Neyse, kıvamı şey olana kadar, pürüzsüz olana kadar karıştıra karıştıra pişiriyorum. Tarifte şey diyor, hani belli bir bulyonu kullanın ki rengi tutsun yoksa beyaz olur diyor. Çok beyaz olursa diyor içine birazcık soya sosu koyun diyor. O rengini ayarlamak için ben de öyle yapacağım. Orada kıvamı da koyu oldu. Ona da su ekleyip açacağım. Artık buradan sonrası göz kararı. Şimdi şu bezelyeleri de bir tavada döndüreceğim birazcık. O sırada burada tabağımı hazırlıyorum. Tavuklarımı koyuyorum. Havuçlarım. Şuraya patateslerim ve bezelyem. Şöyle. Bir de şöyle göstereyim. Bir de tabii bunun üstüne gravy koyacağız. Ama denemek için içeri gidiyorum. Onu da orada halledeceğim. Şimdi önce şu Yorkshire pudding olayına bakmak istiyorum. Dediğim gibi asıl merak ettiğim şey o. Kenara aldıklarımdan. Ay ilginç. Tadı krep bunun. Yani yaparken de demiştim zaten hani hamuru krep hamuru gibi. Tadı da öyle. İç kıvamı da öyle. Dışı sadece biraz daha poğaçamsı bir kıvama geldi. Ama ben daha ekmek ekmek bir şey beklemiştim. Bu bayağı krep tadında. Okey, bir bakalım şu yemeğimizle nasıl olacak. Gravy'den koyuyoruz tabii. Şöyle. Çok koymak istemiyorum ben ondan. Fikri hiç hoş gelmiyor gravy'nin. Ama adete uyalım diye koydum birazcık. Bir kere patateslerim. <laughs> Şu tabakta en çok patatese yükselmem. Çok güzel görünüyorlar. Tam kıvamında gibi. Böyle dışı kabuk oldu ama içi yumuşak sanki, bakalım. Yanacağım ha. Tam sevdiğim kıvamda olmuş. Çıtır çıtır değil ama haşlanmış patates gibi de değil. Bayağı işte fırınlanmış roasted patates. Havuç da. Tavuğa bakacağım. Gerçi şu Yorkshire pudding'e birazcık gravy koymam gerekiyor sanırım. Şöyle biraz mükemmel çatal hazırlamam lazım. O yüzden tavuktan bir parça alayım. Bir parça Yorkshire pudding'den. İyi gidiyorlar beraber bayağı. Ay böyle fotoğraf atmadım. Bir dakika. Telefonum nerede? İngiliz mutfağına saydırdık biraz ama bu kombinasyon hoşuma gitti ve tavuk da bu arada güzel olmuş. Baharatın olayı mı, benim elimin lezzeti mi, airfryer'ın <laughs> lezzeti mi bilmiyorum ama ya da gravy mi?
Bu da bayağı iyi. Ben bunu yaparım arada. Bu benim öğle yemeğim bu arada. O yüzden bayağı <laughs> yumuldum yemeğe ama beğendim gerçekten. Yani İngiliz mutfağında akla gelen yemekler fish and chips, yani kızarmış balık yanında patates kızartması. Bu ve bazı ıvır zıvır şeyler. Shepherd's pie diyorlar da o aslında İrlanda'dan diye biliyorum ben, o yüzden o sayılmaz. Shepherd's pie severim bu arada, yapıyorum arada. Bunu onayladım. Yorkshire pudding'e tek başına yani böyle 10 üzerinden 6 falan veririm böyle. Bildiğiniz krep çünkü farklı bir teknikle hazırlanan krep. Tek başına yenmez. Ama şöyle bir kombinasyon şeklinde bayağı iyi. O yüzden bu şekilde puan verecek olursam 10 üzerinden 8,5 veririm. Ve bu akşam yemeği bu evde tekrarlanacak Pavel gelince. Geçiyorum son tarife. Mince pie yapacağız. Bu daha çok böyle Noel zamanında falan yedikleri bir tatlı, bir kurabiyemsi bir şey. Turtamsı belki de. Yani hamuru turta hamuru gibi görünüyor ama çok daha böyle minik minik. Bizim şey var ya, Eti'nin miydi? Marketlerde satılan böyle atıştırmalık turta var. Eti turta mı? Neyse. Onun boyutunda ve içinde kuru meyveler, kuru yemişler falan var. Yani tatlı duruyor ve izlediğim Noel vloglarında hep bundan yiyorlardı ve ben de hep merak ediyordum. Bakalım yapmayı deneyeceğim. Önce içini hazırlayacağım çünkü onun bir gün falan beklemesi gerekiyor. Yani ben yarın bitiriyor olacağım bu tarifi ama sizin için fark etmiyor zaten. Şurada 180 gram kuru meyve karışımım var. Şundan almıştım. Onu şimdi biraz daha küçük parçalar haline gelsin diye doğrayacağım. Sonra buna 100 gram esmer şeker ekliyorum. 25 gram da soyulmuş badem alacağım. Onu da biraz daha küçültüyorum şöyle. Yarım elma alacağım. Ve kabuğunu soyuyorum. Bunu da küçük küçük doğruyorum. Bunu da kaseme koyuyorum. Biraz limon kabuğu rendeliyorum. Onu da koyuyorum. Yarım yemek kaşığı da limon suyu lazım. Onu da koyuyorum. Bir yemek kaşığı brandy diyor, yani alkol, ama bende öyle bir alkol yok. O yüzden bilmiyorum, şundan aldım. Aslında elma suyu koyacaktım. Küçük şişe bulamadım. Çünkü buzdolabı da normal meyve suyu dolu zaten. Büyük şişelerden. O yüzden büyük almak istemedim. Bilmiyorum, bunu koyacağım. Bir yemek kaşığı mıydı? Aynen, bir yemek kaşığı bundan koyuyorum. Biraz tarçın. Çok azıcık muskat. 20 gram da tereyağı eriteceğim. Tereyağı da ekliyorum. Ve bunu bir güzel karıştırıyorum. Of, çok güzel koktu. Allah. Ve bunun ağzını kapatıyorum streçle.
Ve bunu böyle kenara koyuyorum. Devamını yarın yapacağız. Ertesi günden tekrar merhaba. Şimdi şu karışımımızı süzecekmişiz. Fazla suyu çıksın diye ama çok da sulu bir şey olmadı aslında. Neyse yapalım yine de. Yani şu dibinde biraz böyle şekerli suyumsu şey var. Bilmiyorum ne kadar süzülecek. Bir damla falan çıktı şimdilik. Hamura geçiyorum. 150 gram un alacağım. 35 gram da şeker. 80 gram da tereyağı. Tereyağını şöyle parçalayacağım. Şimdi bu tereyağını da un ve şekerimin içine alıyorum ve biraz yoğuracağım. Yani aslında tarifte şeye koyun diyor, blender'a. Ama benim blender küçük, sığmaz diye korktum. Mantık şey gibi zaten, turta hamuru gibi. Böyle kıyır kıyır olunca <laughs> nasıl anlatılır o kıvam? Galeta unu gibi bir kıvama gelince diğer malzemeleri ekleyeceğiz. Öyle olana kadar ben elimle hafif hafif yoğuracağım böyle. Şöyle bir kıvam yani. Şimdi buna yarım yumurta sarısı ve bir yemek kaşığı da su koyacağım. Soğuk su. Şöyle alıyorum. Kameranın şarjı bitti. Nereye kadar çekti bilmiyorum ama en son işte yumurta sarısını ekledik. Suyunu ekledik ve hafiften yoğuruyorum ama çok yoğurmamak gerekiyormuş. Yoksa hamurumuz sert oluyormuş. Yani şöyle büyük büyük parçalar halinde birleşmeye başladığında yeterli diyor tarif. Şimdi bunu bir yüzeye alacağım. Bir yuvarlak yapacağım, şöyle birleştireceğim. Ve streç filme sarıyorum. Bunu 20 dakika buzdolabına dinlenmeye gönderiyorum. Okey, şimdi bu hamuru açacağım. Bu arada fırınımı da 180 derece ısıtıyorum. En sevmediğim hamur tipi, turta hamuru. Elimde paramparça olacak gibi hissediyorum. Ve oluyor da zaten. Böyle yarım santim kalınlığa oluşacak şekilde açıyorum. Buna un falan mı serpsem ya? Merdanemi unlayayım bari. Ben şu kupayla yuvarlaklar çıkaracağım. Çünkü bu boyutta kurabiye şeyim yok. 6 tane yeterli zaten. Ve yine şu kalıp meydana çıktı. Aslında şu şeylerden koymuyorlar tarifte ama benim kalıp çizilmiş, böyle soyuluyor falan, bir güvenemedim. Ona direkt koymak istemedim. O yüzden bu cupcake şeylerini kullanacağım. Ve bunların içine yerleştireceğim bunu. Tabii kağıt kısmı gerçekten olmasa daha kolay olurdu. Ama olduğu kadar şu an. Biraz da tırnağım olduğu için Allah yırtınma. Tam şekil veremiyorum. Direkt kalıba koysaydım biraz unlamam gerekecekti kalıbı. Böyle yapmışlar çünkü. Sizin de aklınızda olsun. Sonra bunların içini şu kuru meyve karışımıyla dolduruyoruz.
Ve kalan hamurumu tekrar açacağım. Onunla da üstüne minik yıldızlar yapacağız kapak olarak. Şöyle iki farklı boyda yıldızım var. Hangisi daha iyi olur bilemedim. Bu çok küçük olur. Ya bunların ikisinin ortasında bir şey olsaydı keşke. Ama yok. Neyse büyük olanla yapayım bari. Onları da böyle tepelerine konduracağım. Ve üstlerine bir de yumurta süreceğiz. En son adım birazcık da esmer şeker serpiştiriyorum üstlerine. Tip şimdilik şöyle. Fırına giriyorlar. 180 derecede 15-20 dakika falan pişeceklermiş. Ve hazırlar. Birazcık soğudular. Şimdi ben onları tabağa alacağım. Ama önce şunların üstüne birazcık pudra şeker serpeceğim. Tabağa alıyorum. Güzel görünüyorlar ve güzel kokuyorlar bu arada. Bu da böyle. Bunların tipi gerçekten izlediğim videolardaki gibi oldu tam anlamıyla. Heyecanlıyım. Deneyeceğim. Bu arada kahvemi de aldım. Bayramda İstanbul'a gitmeden önce kalan kahveyi buzluğa koymuştum. O yüzden içinde buz şeklinde <laughs> kahvelerim var, onun erimesini bekliyorum. Şu an sadece süt. Neyse, tadına bakıyorum. Güzel. Birazcık fazla tatlı. Her tarafına şeker koyduğumuz için. Ama hamurun kıvamını tam tutturmuşum. İçi de gayet lezzetli. Çok tatlı olmasının dışında. Yani ben kuru meyve aşırı sevmem aslında ama böyle şey gibi gelmiyor. Düz kuru meyve yiyormuşum gibi değil. Bayağı turta içi gibi. Ve içinden gelen en baskın aroma da portakal. Çünkü o karışık meyvenin içinde portakal kabuğu da vardı şekerlenmiş. Asıl tarifte de kullanılıyor zaten. Hafif bir şey diyemeyeceğim ama yapması kolay ve lezzetli ve görünüş açısından da çok güzel. Şekerini sanırım ayarlayabilirsiniz kendinize göre. Daha az koyabilirsiniz özellikle içine. Ben bir daha yaparsam öyle yaparım. Yani zaten kuru meyveler tatlı. Ya da direkt içini tamamen farklı da yapabilirsiniz. Bana şey böyle elmalı turta içi de bunun içinde güzel olur mesela. Ki öyle olursa zaten bayağı bildiğimiz <laughs> normal turta olur. Ama bu şekilde servis etmek bence daha hoş. Kocaman bir turta şeyinde yapmaktansa. Ama yıllardır aklımda olan bir şeydi. O Christmas vloglarından beri. Zoella'nın ya da Tanya Burr'ın neydi vlogmas'larından göre göre bir rahatladım. <laughs> Başım göğe erdi, evet. <laughs> Puan da vereyim. 10 üzerinden 8,5 veriyorum. Bu da başarılı bence. Yani İngiliz mutfağına bayağı bir laf ettim bu videoda. Ama en başta yaptığımız o Scotch Eggs midir nedir, onun dışında her şey başarılıydı. Neyse, bu video bu kadar. Eğer sizin de aklınızda yıllardır olan orada burada bir filmde, bir dizide, bir YouTuber'da vesaire gördüğünüz bir şey varsa yorumlarda yazabilirsiniz. Deneriz belki. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın.
Kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Sizi Instagram'a ve TikTok'a da bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.